Arkadaşlar selamlar. Ben Gülay Yaşar. Houston ve çevresinde emlakçılık yapıyorum. Bugün sizlere Shadow Creek Subdivision'ı tanıtmak istiyorum ve burada J. Patrick Model Home var. Onu göstereceğim. Burası sitenin girişi. Gördüğünüz gibi göllü bir yer. Gayet güzel bir site. Burası da J. Patrick'in girişi Model Home'un. Birazdan sizlere içini de göstereceğim. İsterseniz vakit kaybetmeden içeri geçelim. İçeri geçerken J. Patrick hakkında da bilgi vereyim. J. Patrick Houston based lüks home ev yapan bir şirket. Ödüllü bir şirket, inşaat şirketi. Genelde evleri güzel oluyor ve 1990'dan beri bu işi yapıyorlar. Bu evde 700 bine şu an satın alınabilir tahmin ediyorum. Tam fiyatını bilmiyorum ama o civarda bir şey. Evet, içeri giriyoruz şimdi. Sol tarafta misafir yemek salonu var. Gördüğünüz gibi çok hoş görünüyor. Dizaynı da güzel. Karşı tarafta da living room for, bu ailenizin oturduğu yer oluyor. Şömine var sağda. Built-in televizyon dolabı var. Mutfak açık konsept. 5 ocaklı gazı var. Ve bu şeyler mikrodalga, fırın, buzdolabı da paslanmaz çelik. Bir de buralarda şey oluyor, pantry yani kiler oluyor. Bu evin iki kileri var. Bu dolabını açtığıma pantry deniyor. Gayet güzel şeyi, büyüklüğü. Sağdakine butler pantry deniyor. Şeyle camlı dolabı var. Bir de wine cooler'ı var. Yani şarap soğutucusu aynı zamanda. Karşıdaki oturma alanına da breakfast area deniyor. Breakfast area'da normal kahvaltı yapacağınız yer, bölge. Dışarıdaki görüntü çok güzel bu arada. Bu ev modeli olduğu için aynı zamanda ufak bir mutfak grill alanı da yapmışlar. Şeyle beraber, patio ile beraber, yani üstü kapalı dışarıda. Evet, salondan şimdi tekrar. Bu arada salon yüksek tavan gördüğünüz gibi. Bu da eve ayrı bir ferahlık veriyor gerçekten. Hoş oluyor. Yatak odasının görüntüsü de çok güzel. Şimdi göreceksiniz. Sabah burada uyanmak ister misiniz diye soruyorum. Birçok insan evet diyecek herhalde. <laughs> Benim gibi. Çok güzel bir görüntüsü var gerçekten. Evet, burası da banyo. Banyoda hem küvet var hem Karşıda study room var ama orada şimdi buradaki çalışan insan telefonla konuştuğu için giremiyorum. O yüzden alttaki misafir yatak odasına geçiyorum. Burada sliding door koymuşlar. Çok güzel. Aynı zamanda kendi banyosu var içerisinde yatak odasının. O da gayet hoş oluyor. Kimseyi rahatsız etmeden içeride. Odanın büyüklüğü de gayet yerinde bence. Şöyle study room'u birazcık göstereyim ama maalesef içeri giremiyorum çalıştığı için. Evet, ikinci kata çıkalım. İkinci kat gördüğünüz gibi halıyla kaplı. Birinci katta yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam olabilir de. Kusuruma bakmayın. Karşıda banyo. Burada duş olmayan misafirler hani gelirse kullansın diye banyo işte sadece lavabo ile tuvalet var. Burası game room denilen bölge. Çocukların oyun odası. Çocuk yoksa işte böyle kendi hobileriniz için kullanabileceğiniz bir yer. Burası da media room deniyor. Burada da işte film falan izleyebilmeniz için odayı ona göre dizayn ediyorlar. Çeşitli ses efektleri falan koyabiliyorsunuz buraya. Mesela bu evi yaptırmak isteseniz veya oda olarak da kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi karşı tarafta iki tane daha yatak odası var. İlk önce sağdakine bakalım. Sağdaki yatak odasının büyüklüğü de bence gayet yerinde. Banyosu var yine. Kendi duşu var. Her birinin. Bir de burada açılan bir ayrıca kapı var. O da attic deniyor. Aslında burayı ekstra böyle gizli oda gibi yapmışlar. Hani fazlalıklarınızı, bir herkesin evinde bavulu var. Bavullarınızı falan koyabileceğiniz bir yer diye düşünüyorum. Burayı sonra devam ettirebilirsiniz. Yani başka şeyler yapabilirsiniz ekstra oda gibi isterseniz. Bu da görüntüsü, dışarı bakan kısmı. Bu arada bu sitede Karacabey Caddesi var. Onun da videosunu bunun sonunda ekleyeceğim. Bana çok ilginç geldi. Bildiğiniz Karacabey Caddesi yani. Öyle yazıyor. Sanırsam buranın yapan developer da bir Türk var. Yani bir Türklük var. <laughs> Karacabey çünkü bulamazsınız <laughs> Amerika'da. Evet, bu da ikinci şeyimiz, attic'imiz. Burada tamamen işte havalandırma, ısıtma, soğutma sistemleri var. Burası da dördüncü yatak odası. Bunun için banyosu var bu evin. Bence gayet güzel yapılmış, hoş bir ev.
Arkadaşlar burası Karacabey Caddesi. Karacabey Caddesi'nde oturmak isterseniz Spring'de yaşayabilirsiniz. Burası da caddenin genel bir görünüşü. Arkadaşlar bugünkü ev gezimiz son buldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Ara ara böyle evleri yine gezdirmeyi düşünüyorum size. Bu evde gerçekten çok güzel. İnşallah hepimiz bir gün böyle bir ev sahibi oluruz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma üye olursanız sevinirim. Herhangi bir sorunuz veya düşünceniz varsa emlakla ilgili lütfen bana yazın. En kısa zamanda size dönerim. Şimdilik hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.